Canan İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size yine güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini aktif hale getirirseniz yüklediğim videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar güzel bir modelimiz var yine. Şöyle hemen yapımı, yapımına başlayalım. Ben gene örnek çıkarttığım için birbirlerine yakın yapacağım. Siz bunun aralıklarını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Şöyle başlıyoruz şimdi. üç tane e, sinek kanadı yaptım. Bir tane daha yapayım hemen. dört tane olsun aralıkları. <clears throat> Bu örneği yaptığım zaman ben genelde on üç tane yapıyorum sinek kanadını. Ama siz gene e, dediğim gibi size kalmış oyanızın ağırlığına göre ne kadar ağır olmasını istiyorsunuz ona göre ayarlayıp yapabilirsiniz. Eğer dışarıya yapıyorsanız da fiyatını ona göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle sinek kanadımı yaptıktan sonra şimdi zürafasını da çekmiştim zaten. Şimdi buraya altı tane zürafa yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı tane zürafamı yaptıktan sonra arkadaşlar bir tane boş bırakıyorum. Diğer şunu boş bırakıyorum. Diğer zürafaya geçiyorum ve buraya bir yuva oluşturuyorum. Şimdi tekrardan geriye gidiyorum. Başa geliyorum. Buraya yaprak yapacağım şimdi. Küçük bir pırpır yapıyorum. Yukarı çıkıyorum. Tekrardan aşağı, yukarıya. beş düğümden oluşan yaprak yapacağım. Ya da şu boş yerlerini de sayabilirsiniz. üç. Bakın şöyle bir, iki, üç, dört. Ben genelde boşluk olan yerleri sayıyorum. Şöyle yaptık. Hemen yanına bir tane daha. Biraz yalnız şöyle şurayı alalım. üç tane yapacağımız için. Hemen buraya bir tane daha yapıyoruz. üç tane yaprak yapacağım.
bir, iki, üç, dört. Sonuncuyu yapacağım şimdi. Biraz daha yer açıyorum. Şöyle. Sonuncu yaprağımı da yapacağım. Arkadaşlar ipim az kaldı. Şöyle bir düğüm atıyorum. Böyle yapacağım şimdi. İpiniz azaldığı zaman böyle yapabilirsiniz. Biraz daha ipi kullanabiliyoruz. üç. Sonuncuyu da yaptım. Şöyle yaprağımı oluşturdum. Şimdi arkadaşlar bunu şöyle yatırıyorum. Şöyle. Ve buradaki pırpıra tam dibine batıyorum. Şöyle yatırdım. Şuradaki pırpıra, pırpıra diyorum pardon, zürafaya ipimi bağlıyorum. Şöyle. Daha sonra bu zürafalarıma tekrardan altı tane zürafa yapıyorum ki çiçeğim açıldığı zaman güzel dursun diye. üç, yedi de yapabilirsiniz. O sizin yaptığınız çiçeğin büyüklüğüne göre en az altı tane yapın. Kaç oldu? iki, dört, altı. Yedinciyi yaptıktan sonra geri dönüp sinek kanadımı yapımına devam edeceğim. Bakın şöyle oldu şimdi örneğim. Benim ipim çok az kaldı arkadaşlar. Onun için siz sinek kanatlarının yapımına böyle devam edeceksiniz. Şimdi ipimi değiştireyim ve modelimizin yapımına devam edelim. Arkadaşlar ipimi bağladım. İpimi geçirdim iğneme. Bakın şurada yaptık, yapmıştık ya çiçekler, e, yapraklar. Burada en sonda kalan şuradaki zürafanın içine ipimi bağlıyorum. Yukarıdan atıyorum, aşağıdan.
Ve daha sonra buradaki zürafanın içine ipimi alıyorum ve buraya bir yuva oluşturuyorum. Şöyle bir yuva. Şimdi ipimi şöyle alayım. Bunu yürüteceğim biraz. Şuraya başa geldim. Hemen keseyim bunu. Arkadaşlar buraya şimdi on üç tane pırpır yapıyorum. Siz gene bu pırpırları modelinizin büyüklüğünü kendiniz ayarlayın. Biraz büyük düşmesini istiyorsanız bu, bu pırpırlarınızı biraz büyük tutun. Küçük tutun istiyorsanız modelinizi pırpırlarınızı daha küçük tutun. Bu gene size kalmış bir şey. Elinizin kendi elinize göre ayarlayın. Çünkü model zaten kendiliğinden bir büyük bir model oluyor. Şimdi buraya on üç tane pırpır yapıyorum. Sayalım. iki, dört, beş, altı, yedi. Şöyle biraz şöyle çekiyorum. yedi. Küçük oldu bu biraz. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üçüncü pırpırımı yaptım. Hemen çeviriyorum örneğimi.
Şimdi arkadaşlar yukarıya çıkıyorum ve bütün pırpırların üzerine gelecek şekilde zürafalarımı yapıyorum. üç sıra zürafa yapacağız. Zürafalarımızı çok büyük yapmayalım. iki. Hepsine sırayla zürafa yapacağız. üç sıra olacak arkadaşlar. Ben şimdi biraz yapayım. Üçüncü sırada size tekrardan modelimi göstereyim. Videomuz uzamasın diye arkadaşlar. Arkadaşlar birinci sıra bittikten sonra ikinci sıraya geçerken buraya şöyle hemen e, keserek yapmıyoruz, eksilterek yapmıyoruz. Normal zürafa şeklinde en baştaki pırpırımızı yine aynı şekilde yapıyoruz. Bakın şurayı göstermek istedim. İkinci sıramızı da aynı alttaki yaptığımız gibi zürafalarımızı yapıyoruz. Çevirdik. Üçüncü sıraya çıkarken de aynı işlemi yapacağız. Yani eksiltme yapmadan yapıyoruz. Şimdi ben bunu tamamlayayım. Üçüncü sıraya bitene kadar tamamlayayım arkadaşlar. Şimdi üçüncü sıramızın en sonundayız arkadaşlar. Şöyle üçüncü sıramın en sonunu yaptım. Ve tekrardan döndürüyorum. Oyamız şu durumda. Şimdi tekrardan en e, öne geldik. Bakın şöyle çiçeklerimizin göründüğü yere geldik. Şimdi buraya şuraya ipimi alıyorum. Ve buraya dört tane pırpır yapıyorum. Aynı boyda pırpırlarımı dört tane pırpır yapıyorum. iki, üç, dört tane pırpır yaptım. Ve bu pırpırlarımı şimdi iğnemle toparlıyorum. Şöyle ve birleştiriyorum.
Birleştirdikten sonra tekrardan buradan geçerek arkadaşlar şurada bakın gözüküyor boşluk. Buradan geçiriyorum ve buraya bir tane pırpır yapıyorum. Küçük bir pırpır yapıyorum. Daha sonra şu önündeki zürafayı ipimi biraz bol bırakarak şöyle kavisli iniyorum. Hemen önündeki zürafayı ipimi alıyorum. Buraya dört tane pırpır yapıyorum. Aynı işlemi yapacağız arkadaşlar. iki, üç. İpim azaldığı için ip ekledim arkadaşlar. Dördüncü pırpırımı da yaptım. İğnemde birleştiriyorum hepsini, alıyorum, iğneme toparlıyorum. Bunların hepsini birleştiriyorum. Tekrardan buradan giriyorum. Burada küçük bir pırpır oluşturuyorum. Ve aşağıdaki önündeki zürafaya iniyorum. Şöyle. Arkadaşlar aşağı indim. Önündeki pırpıra, e, zürafaya batıyorum. Geriye geliyorum. Bütün hep işlemlerimiz aynı olacak. dört tane pırpır yapıyorum. dört pırpır. üç. Dördüncü pırpırımı yapıp bunları toparlıyorum. Aradan giriyorum buraya. Bir tane de küçük bir pırpır yapıyorum. Ve aşağı iniyorum.
Şöyle hafiften bırakın. Bunun sonuna kadar geleceğiz arkadaşlar. Ben yapayım. Sonunda görüşelim gene. Arkadaşlar üst model üst tarafını ben tamamladım. Şimdi şu altta bir tane şey boş, bu zürafa biliyorsunuz bırakmıştık. Boş olarak bırakmıştık. Bakın şurada. Şimdi diğer ipimizi aldık. Buradaki zürafaya beş tane pırpır yapacağız arkadaşlar. Hemen ipimi geçiriyorum. Burası boş kalmasın diye, daha güzel gözüksün diye pırpırlarımı yapıyorum beş tane. İsterseniz siz gene o şu kalan ipi de yürütün. Şöyle hemen iki, üç, dört, beşinci pırpırımı da yapıyorum. Şöyle düzenliyorum. Şimdi arkadaşlar ben temizliğini yapayım. Son halini göstereyim size. Arkadaşlar ben modelimi tamamladım. Çok güzel, çok zarif ve gösterişli bir oya. Tavsiye ediyorum yapmanızı. Şu aralığı tabii ki böyle bir sık olmaz. Bu kadar sık olmaz. Siz istediğiniz kadar bu aralığı açabilirsiniz. Eğer dışarıya yapıyorsanız fiyatını ona göre ayarlarsınız. Çok güzel bir oya. Şöyle yakından tekrardan göstereyim size. Şöyle. Yapmak isteyenlere kolaylıklar diliyorum. Başka bir modelde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.